Kırmızı kartı siyasetçi değil millet gösterir. CHP adlı örgütün başındaki şahıs, geçenlerde Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a ve hükümete kırmızı kart çıkarttı cebinden. Siyasi tarihe en komik malzeme olarak kaydedilmeli. Kırmızı kartı siyasetçi değil, millet gösterir ve siyasi tarihte bunun en iyi örneği CHP'nin gördüğü kırmızı karttır. CHP, 1940'tan 1950'ye kadar halkı dışlayıp, devleti kendilerine uşak ettikleri için 14 Mayıs 1950 seçiminde, "Yeter söz milletine" diyerek kırmızı kart görmüştür. İşte o tarihten bu yana, CHP bir daha normal seçimle iktidara gelememiştir. Aceleci kimseler hemen 31 Mart 2024 yerel seçimlerini hatırlatabilirler. 31 Mart seçimlerinde milli birliği zedeleyenler bölündükleri için CHP azınlıktan çıkmıştır. Şimdi de bedelini ödemektedirler. AK Parti'nin çeşitli il ve ilçelerde yanlış adayları, üstelik bu adaylarla kazanamayız diye genel merkeze müracaat edilmesine rağmen yanlışta ısrar, CHP'nin işine yaramıştır. Cumhur İttifakı'nın ortak adayda ittifakta edememesi, Cumhurbaşkanımız sahadayken teşkilatların önemli kısmının salonlardan çıkmaması, reis var, bize bir şey olmaz hevesine kapılmaları, emeklilere meselelerin anlatılamaması, yol kazasına sebep olmuştur. Bugün gelinen noktaya bakıldığında yol kazasına sebep olanlar, birer birer kongrelerde gitmekteler gidecekler ama dışarıdan bakınca yeterli olmadığı da gözlenmektedir. 40 yıldır siyaseti takip ederim, CHP'nin bir tek muhalefet politikası vardır. Şimdiye kadar sadece AK Parti değil, geçmiş iktidarların hiçbir hizmetlerini görmemiş ve yapılan hizmetleri sürekli kötülemişlerdir. Milleti ciddiye almayan bu muhalefet şekliyle sürekli kırmızı kart yemişlerdir. Bundan sonra da yiyeceklerdir. Neden? Çünkü milletimizin dini milli değer yargılarıyla barışmaları mümkün değildir. Barışamazlar da. Aksi takdirde siyasi hayatları biter. İşte bu yüzden 14 Mayıs 1950'de yedikleri kırmızı kartın devamlılığı kıyamete kadar sürecektir. İrfan ehli büyüklerimiz yıllardır şunu söylerler. CHP 1940'tan 1950'ye kadar İslam'a ve Müslümanlara karşı öyle büyük kötülükler yapıp, öyle çok eziyet ettiler ki, o günleri yaşayanların ahı onlara kıyamete kadar yetecektir. Mesela Türkçe ezan zulmü. Kur'an-ı Kerim'in yasaklanması ve öğretenlerin, okuyanların cezalandırılması gibi nis hadiseler unutulmuş değildir. Unutulmaz da. Örneğin, Yüksek İslam Enstitülerinin ilk açıldığı yıl hangi dersin konulmasına itiraz edilmiştir? Fıkıh dersi konulmasına. Fıkıh, Kur'an'ın dünyevi ilişkilerini düzenleyen ayetleri üzerine kurulmuştur.
Bu ayetlerin hepsi artık geçersizdir diyerek itiraz edilmiştir. Falih Rıfkı'nın hatıralarını okuyanlar görebilirler. 10 yıllık tek parti iktidarlarında sadece dinimili hususlarda değil, ekonomik olarak da öyle tahribatlar yapılmıştır ki, bugün hala anlatılmakta ve korkulmaktadır. 14 Mayıs 1950'de gösterilen kırmızı karttan sonra milletin kursağı ekmek, ambarı buğday, ayağı ayakkabı görmüştür. Ez cümle. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi Türkiye Türkiye'den büyüktür ve hamdolsun amentüsüne sadakat gösteren milletimiz, vatanına, devletine, dinine sahip çıkmaktadır.